Selamlar herkese, ben Arda. Yepyeni bir Brawl Stars videosundan tekrardan hepinize merhabalar. Arkadaşlar öncelikle videoma hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi şu an Kupa Ligi bitti ve 156 mücevher aldık. Supercell bugün de bonkör oldu sağ olsun. Çok fazla verdi bize. Bu arada ben bakayım hele birkaç kupa düşmüşüm. Arkadaşlar çok düşmemişim. Bir burada 10 destek 55 65 kupa düşmüşüm. Çok fazla düşürmemiş. Bu videoda ne yapacağız diye soracak olursanız arkadaşlar, kendimize yeni bir hedef koyacağız. Bu arada arkadaşlar listesi olmuş, onları kabul edeceğim. Kulübü falan göstereceğim. Ve sizlere birkaç şeyden bahsedeceğim. Ama ilk önce bir dükkana bakalım neler gelmiş. Fil ne? Fil dişi Nita mı? O ne öyle? Garip bir kostüm, onu da belki inceleriz. Dur, teklif almayacağım. O da o kadar zengin değiliz. Şöyle arkadaşlar bir kulübü göstereyim. Çünkü soranlarınız olmuştu kulübü göstermesin diye. Şöyle göstereyim. Kulüp böyle, daha da aklımda etkinlikler var. Kulübe gelmeyi unutmayın. Şimdi Spike T1 istek almış. Yani emin olun ki arkadaşlar gün içinde o kadar çok kişi yazıyor ki artık hanginiz bilmiyorum. Şimdi şunu kabul edeyim. Eğer ki oynadığım falan varsa, gerçi çoğunuz da şeyden yeni tanıyıp istek atmış. Şimdi en aşağı bir gideyim. Bunları ben bir kabul edeyim. Bunlar önceden var zaten. Bu yeni geldi. Bir seviye last. Sen yoktun. Colette seni de kabul edeyim. Alfa seni kabul edeyim mi? Sen bence yabancısın ya, bilmiyorum. Eğer ki takipçilerden birisiniz arkadaşlar yazın deyin ben şuydum. Kabul ederim, bakıyorum. Diğerleri de tanıdık değil herhalde. Spike sen de kabul edeyim. Diğerlerini reddedeceğim. Şu biterse eğer. Eğer ki arkadaşlar ben ID'mi yorumlara yazacağım. Sizler istek atmayı unutmayın. Şimdi isterseniz çok konuştum. Şöyle bir görevlere bakalım. 5 savaş kazan çift, bu sıkıntı. Çift hesaplaşma burada var mı? Var da bizim kupa kasmamız gerek. O yüzden burada girelim. Haritaya bakayım hemen. Yani yük yok bu haritada. Şöyle en aşağı gidelim. Bu arada arkadaşlar videoda like istemedim. Arkadaşlar hala like atmadıysanız ve abone olmadıysanız like atarsanız ve abone olursanız çok sevinirim. 1800 abone olmamıza birkaç abone kalmış. Bu videodan sonra umarım oluruz. Hala abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Like'lar gerçekten çok az geliyor. Bu videoya en az böyle 15 like falan gelirse çok sevinirim. Şimdiden like atan, abone olan herkese çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bu sezonki kupa hedefim ise en az 45.000 kupa olmak. Zaten kupa 60 gün falan sürüyor. Yani ben olacağıma inanıyorum. İnanmak başarmanın yarısıdır zaten de. Bu arada artık grafikleri falan bir şekilde arttırdım arkadaşlar. Şu an videolar daha kaliteli gözüküyordur. Yani öyle umuyorum ki büyük ihtimalle öyledir. Ben de izleyince fark ettim, çok fark oluyor. Yani bayağı uğraşıyorum. Sizler de like atarsanız çok sevinirim. Çünkü telefonun sınırlarını zorluyorum. Bakın 128 GB hafızası var fakat ben yer bitirdim videolardan dolayı. Yani gerçekten umarım bu videoda hatta belli bir yerden sonra durduk yere kapanmaz. Çünkü yer kalmadı. Umarım videoyu başarıyla sonlandırabilirim. Şimdi şu doğru nasıl alacağız?
Bu arada arkadaşlar çoğunuz videolara çıkmak istiyor diyor işte videoya çıkmak istiyoruz diye. Arkadaşlar şöyle bir şey düşünüyorum ben. Bunu belki hafta sonu yapabilirim. Belli bir saat içinde sizlerle birlikte bir etkinlik yapacağız. Ben diyeceğim aktif olun sizlerle birlikte. Eğer diyelim 2-3 kişi aktifse onlarla birlikte savaş topu gireriz. Eğer daha fazla aktiflik varsa dostluk açarız, orada onun videosunu çekerim. Tabii eğer ki yapmak isterseniz. Yani diyorum topluca yapalım. Çünkü hepiniz çoğunuz çıkmak istiyor. ID'mi dediğim gibi yorumlarda sabitlerim. Çoğunuz soruyor. Arkadaşlık atmak istiyor. Dediğim gibi yorumlara sabitlerim. Arkadaşlık atmak isteyen varsa oradan atabilir. Yalnız şu Amber sıkıntı biraz. Amber sal bizi. Amber sen mi sal bari? Derken öldük. Çift hesaplaşma sıkıntı arkadaşlar. Ben sizleri videoda sıkmak istemiyorum. Ben tek hesaplaşma gireyim. Ben bunları video dışında yapayım. Valla size sıkmasın. Çok kupa düşmedik. Ama az mücevher de verdi. Yani o mücevherle gerçekten anca arkadaşlar en kötü bir 2750 mücevhere bir kostüm almak istiyorsak bana 450 geldiyse ben kendimden hesaplayacağım. Kaç tane? 6 tane falan gelmesi gerekiyor yani. 6 tane kupa ligi bitsin ki yani öyle bir tane kostüm veriyor. Her birinde 60 gündü sanırım, bilmiyorum. 60 gün olsa şuradan 360 gün ediyor. Yani bir yılda bir kostüm alabilirim. Gerçekten mükemmel. Ama iyi yanda kupa az düşüyoruz. Yani artık arkadaşlar kupa kasmak gerçekten zor bir şey değil. Eskiden olsa yani benim için böyle nasıl diyeyim, bir günde değil de birkaç günde 100 kupa kassam bile çok seviniyordum. Çünkü dediğim gibi eskiden bayağı zordu. Çünkü kupa ligi bittiğinde falan eskisi gibi arkadaşlar bunda sadece artık en yüksek 25 karakteriniz falan diye bir kural yok. Hepsinden düşüyordunuz. Zaten bilenleriniz illa vardır. O yüzden çok sıkıntıydı. Ama şimdi 25 taneden falan düştüğü için bilmiyorum 25 mi. O yüzden çok da düşmüyor. Neyse gene çok konuştum, kusura bakmayın. Sezon bittiği için sezon başında ne yapacaklarımı sizlere söylemek istedim ki sonrasında her videoda gidip söylemeyeyim. Şu Willow'a vurabilir miyim? Vurdum. AFK sanırım. Bizi o kadar darladı, en son AFK yaptı kendini. Neyse bir kişinin eksilmesi bizim için iyidir. Bu arada arkadaşlar bu sezon değil de belki bilmiyorum yapabilirim iyi bir klan yani ekip bulursam. 30 ranklar da yapmayı düşünüyorum. Bende şu an 2 tane tek var. Eğer ki oyunu bırakmasam gene yapardım. Belki solo yaparım. Belki 3 ve 3'te yaparım, belli değil. Yakın zamanda eğer ki klan davetleri de gelmeye başladı. Kupa yükseldiği için. Sırf 30 rank ve videoları yapmak için sen bir dur. Şuradan biraz kaçalım. Sırf arkadaşlar 30 rank ve güzel şeyler yapabilmek için belki başka bir klanlara gidebilirim. Orada çünkü ekip bulmak için, ama benim yan hesabım olduğu için hala kalırım.
Ölmezsem iyi olur. Öldüm de. Yani onu da öldürdük ama ben sonradan öldüm. O yüzden ben 3. oldum. Pardon, 5. oldum. 3 kupa aldım. Charlie ile bir devam edelim. Çok sıkıştık. Biraz sıkıntı. Ama yaparız yani arkadaşlar. En azından sizlere şöyle söyleyeyim. Hala 39.000 olduğum için birkaç gün içinde 40.000 olduğum videosu gelir ve efsanevi star hediyesi var. Onu başta ben YBJ'ye video için göndermeyi düşünüyordum. Fakat sonrasında bir aralar arkadaşlar hesapları birden fazla kişi girince hesap bana atabiliyor. Ben onun korkusundan atmayacağım yani. Bu hesap çünkü bende bayağıdır var ve eski bir hesap, o kadar uğraştım. O yüzden ben vermek istemiyorum. Bu benim kişisel düşüncem. Sizler vermek istiyorsanız verebilirsiniz. Hem de ben kendi videomda açarım. Güzel olur yani. O kadar 40.000 kupaya kasmışız, emek vermişiz yani açmazsak olmaz. İnşallah içinden güzel bir kostüm verir. Ben de kostüm alan bir karaktere vermesin de. Başka da bir şey istemem. Hank sen oradan darlayacağın diğer tarafa gitsen daha iyi olabilir. Tamam, öldü. Ben de bir yandan yardım ettim ama. Ya ben sana dost olmam. Olmayacağım. Olmam ki. Dost olmayacağım. Evet, geliyor. Yalnız iyi vurdu. Sıkıntı biraz. Şuradan tamam. Çok da zorlamayalım. Biz bir canımızı dolduralım. Tamam. Onu değdirmeye gibi bir imkanı yok. Biz şuradan bir gidelim. Evet. O neydi öyle? Miko bana gelse ben sana ulti basarım ki. O da ultimin olduğunu görünce sanırım bir geri dönüş yaptı. Bu şuradan da gelebilir bir anda. Şurayı da kontrol edelim. Evet, biri varmış. Ama bana gelemez. Ultim olduğu için şu an hepsine büyük bir tehlikeyim ben. Güzel. Canı az olduğu için şimdi ufaktan bir baskı yaptım. Oo, Miko'ya bakın siz. O arkadaşlar Fang tamamen şey yaptı. Güzel. Bu arada ben bir tek Nani kaldı sanıyordum. Hank de varmış. Hiç kalan savaşçı sayısına bakmadım. Ya şu Nani'ye ben vurursam bu sefer yükü Hank alabilir. O yüzden tamam, şimdi vurabilirim ama. Güzel. Ölüyor. Öleceksin mi? Çok güzel. Çok güzel bir şekilde birincilik de aldık. Şimdi arkadaşlar şuradan bir çıkalım. Yani çok bir kupa kasalım çünkü sizlere bir sürü şey anlattım. Ama bir sonraki videolarda gene kupa kasmaya konuşamadım, başlayacağız. Brawl Pass'te de durum şöyle, bitmeyen inşallah tamamlayabiliriz. Şurada da bir tane efsane star hediyesi var. Kupa Ligi kupası böyle şu an 39.306. Yaparım, çok bir şey yok. Şöyle son olarak videoyu kapatmadan bir de şu Nita kostümü deneyelim, merak ettim. Bu arada arkadaşlar maalesef Brawl Pass Plus falan açamadığım için bitiremedim Brawl Pass, zaten gördünüz. Yani şu an elimde para falan olmadığı için açamıyorum, yapacak bir şey yok. Sponsor falan da olmadığı için biraz sıkıntı. Neyse kostüme bir bakalım.
Atış. Arkadaşlar kostüm. Oha arkadaşlar. Kostüm bakın. Efsane yani, en iyi Nita kostümü olabilir. Bende şu Nita'nın kostümü var. Bakın bu emojisini attım Nita'nın. Yalnız ayısı falan efsaneymiş. Arkadaşlar şu öldüğünde bakın normal atışta efsane, öldürdüğünde böyle bir şey çıkıyor. Gerçekten mükemmel yani. Bir şeye daha bakmak istiyorum. Neymiş bunun adı? Fil dişi Nita. Peki kostüme dahil olan şeyler ne? Burada yazmıyor. İlla buradan bakmamız gerek. Nita'yı bulalım şurada. Nita neredesin burada? Bakın bende bu balina bekçisi Nita var. Bu da baya güzel. Ama buna bakalım arkadaşlar. Bakın özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar, özel ses, özel kaplama, özel alaşağı ne acaba? Ha, öldürdüğünde o çıkan şey galiba rozet paketi, oyuncu simgesi ve sprey. Yuh. 300 aşağı bence değer. Şu an 239 aşağı indirildi. Almak isteyen varsa alabilir, bence baya güzel. Bende 4 taş var yani ben alamam. Sizler ama almak istiyorsanız alabilirsiniz. Neyse, videoyu burada sonlandıralım. Bence güzel bir sezon başlangıcı oldu. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.